Herkese iyi akşamlar. Yeni bir fiyat performans sistem toplama rehberiyle karşınızdayız. Peki size bir soru arkadaşlar. Üst seviye sistemlerde de fiyat performans olmaz mı? Şimdi size neden fiyat performans dediğimi özetleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Akakçe gibi siteler var. Buradaki en düşük fiyatları sezon içerisinde bulabiliyoruz. Hemen iki türlü hesaplamamızı yapalım. Bir, gel abi amd Ryzen 5 5600. En düşük fiyat 3899 TL. Yaz abi hesap makinesine. Sonra AMD RX 6750 XT en düşük fiyat şu anda bugün 11.439 TL. Farklı markalardan bakıyorum. En düşüğüne bakıyorum. 16 GB 3200 MHz RAM. Marka önemli değil. Buradan en düşüğü seçiyoruz abi. 1299 TL. Onu da ekledik. 16.637 TL oldu şimdiden. B450 anakart en düşük. Kim var abi? 631 TL. B450 anakartta da zam geldi ya bayağı. Vay anasını arkadaş. Milli anakartımız vardı, o da gitti. 480 GB NVMe M.2 SSD'mizi ekliyoruz. 851 TL arkadaşlar. Ve son olarak da kasa ve PC'muzu içerisinde 600 Watt olacak şekilde baktığımızda biraz daha böyle eski tip kasadan değil de günümüze yakın kasadan bir tanesine baktığımda 1309 TL arkadaşlar. Onu da ekledik. Şimdi toplam rakamımız 19.428 TL yaptı. Bizim çıkmış olduğumuz bugünkü kurla beraber sistemin fiyatı arkadaşlar 19.428 eksi 16.899 yaptığımızda 2529 TL karınız oluyor. Şimdi ikinci senaryomuz, aynı parçaları internetten kendimiz toplarsak ne kadar oluyor ona bakalım. Hemen AMD Ryzen 5 5600 3899 TL hesap makinesine gir abi. Ardından Asus RX 6150 XT Dual en düşük olana bakıyorum. 6150 XT 12.137 TL. Onu da hesap makinesine ekle. 16.036 TL yaptı. Hemen anakartımızı ekliyoruz. B450 Prime MK2. O da en düşük şu anda 960 TL'den satılıyor. 16.996. Hemen RAM'lerimiz Team Vulcan 16 GB 1098 TL, 18.094 TL yaptı. 480 GB NVMe M.2 SSD'mizi ekledim. 18.945 lira yaptı. Ve son olarak da Cougar Gemini S içerisinde 600 Watt PC olacak şekilde bir tane varyant çıkıyor Akakçe'de. Onun da fiyatı 2349 TL. 2349 TL yaptığımda abi. Finalde rakamımız 21.294 TL'ye geldi. Yani 21.294 eksi 16.899 çıktığında 4395 TL bu sistemde aynı parçalarda karınız olacak. Ayrıca bu sistemin yanında hediyeler de var biliyorsunuz. Onların fiyatlarını da araştırdım arkadaşlar. Asus'un BT400 USB Wi-Fi var içerisinde. 112 TL civarında şu anda en düşük fiyata baktım yine mevcut. Onun dışında oyun hediyeleri vardı hatırlıyorsanız. Sniper Elite 5, Saints Row ve Genius 2'nin hepsini bir araya getirip topladığımda fiyatları zaten her yerde var, bakabilirsiniz. Steam'de zaten 540 liraya gelmiş Sniper Elite 5. 899 TL yapıyor. Bu oyunları da beraber almış olacaksınız. Bilginiz olsun.
Ya durumlar öyle dostlar. O yüzden sistemle alakalı hemen parçalarımıza geçelim. Tek tek kimi kullanmışız, kim ne iş yapıyor onlara bir göz atalım. Burada sistemin astrolojisi bence ekran kartımız tabii ki. AMD RX 6750 XT. Şimdi şu soruyu soran olabilir. Nvidia tarafında kime denk geliyor? 3070 Ti ile arkadaşlar kafa kafaya gösteriliyor. Yani 3070 ile 3070 Ti arasında tam konuşlanan bir kart olduğunu söyleyebilirim. 12 GB GDDR6 belleklere sahibiz. 192 bit bellek aralığımız var. Ekran kartının üzerinde iki tane PCI slotu var. Yani güç kaynağımızdan iki tane PCI Express'imizi buraya ayırıyoruz. Ön tarafımızda iki tane fan bulunuyor. Arka tarafımızda ise bir tane backplate'imiz bulunuyor. Asus şöyle bir şey de yapmış. Kart bence bayağı büyük duruyor ama ön tarafında bir Asus logomuz var. Altında bir RGB aydınlatması bulunuyor. Çok tatlı durmuş. Hani bazen şey diyoruz ya, bir RGB olsa çok güzel olacaktı diyoruz ya. O da bunlardan bence bir tanesi. Dışarıdan baktığın zaman gerçekten cool bir görünüme sahip. Geldik ekran kartımızla beraber çalışacak olan işlemcimize. Burada AMD Ryzen 5 5600 kullanıyoruz. X neden kullanmadık? Güzel bir soru. Soracaklardır mutlaka. 5600X arkadaşlar şu anda Akakçe gibi sitelerde baktım. Minimum 4138 liralardan falan satılıyor. 5600 ise 3700 civarlarında satılıyor. Yani arada nereden baksanız 400 liralık bir farkımız var. Peki performansı değiyor mu? Kesinlikle değmiyor. Arada 5600X ile 5600 arasında %1,5-2 arasında bir performans farkımız var. O da 400 lira vermeye değer mi derseniz bence kesinlikle değmez. İşlemcimiz 6 çekirdek 12 thread 65 Watt TDP değerine sahip. Aynı zamanda 3.5 GHz base clock ve 4.4 GHz boost clock performansıyla beraber geliyor. Kutunun içeriğinden AMD'nin stok fanı çıkıyor. Her zaman olduğu gibi ekstra bir soğutucu kullanmadan işlemcimizi kendi soğutucusuyla soğutacağız. Sonradan bir ilave yaparsanız güzel olur mu? Evet, güzel olur. Bir sıvı soğutma yakışabilir. Daha performanslı olacaktır ama bütçesi olmayanlar için şu anda bir şey yapmaya gerek yok. İlerleyen zamanda biraz para biriktirseniz bir sıvı soğutma veya hava soğutma alınabilir. Milli anakartımız var. Asus Prime B450 MK2 versiyonunu tercih ettik yine. 2 adet RAM slotumuz var. Bir tane M.2 SSD slotumuz var. RAM'lerimizi 64 GB'a kadar yükseltebiliyoruz. Aynı zamanda 4400 MHz'e kadar RAM hızı desteğimiz bulunuyor. Şunu söylemek lazım. İncehesap'ın özelleştirme kısmında arkadaşlar bayağı seçeneğimiz var. Yani anakartımızı istersen B550 yap. Biraz daha bütçem var. İşte hard disk ekleyeceğim. SSD'mi değiştireceğim. Veya ekran kartımı Nvidia yapmak istiyorum gibi seçenekleri oradan tek tek girip değiştirebiliyorsunuz. Ama tavsiye niteliğinde söylüyorum, 5600X yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ona ekstra bir para lütfen orada harcamayın. Sırada RAM'lerimiz var. 2x8 16 GB Team'in T-Force Vulcan serisi TUF modellerini tercih ettik arkadaşlar. 3200 MHz hıza ve CL16 gecikme değerlerine sahibiz. Üzerinde herhangi bir RGB aydınlatma bulunmuyor. Pasif soğutma ile beraber geliyor. RGB takıntınız varsa arka egzoz fanımız RGB, ekran kartımız RGB var. RAM'leri de RGB yapabilirsiniz. Bütçe meselesi tabii ki. Ama performans için tabii ki bir farklılık oluşmayacaktır. Depolama tarafında yine Western Digital'in SN350 modelini kullanıyoruz. Çok güvendiğimiz ve sıkça tercih ettiğimiz SSD modellerden bir tanesi. Kendisi 480 GB boyuta sahip, 2400 MB okuma, 1650 MB yazma performansıyla beraber geliyor arkadaşlar. Son iki parçamıza geldik. Yine Kasamızda temperli camımız var. Cougar'ın Gemini S versiyonunu tercih ediyoruz. Ön tarafımız yarı mesh. Tam mesh yapıya sahip değiliz. Dikkat ederseniz şu ön kısımda kenarlarda delikli noktalarımız var. Ortada ise bir RGB aydınlatması bulunuyor. Arka egzoz fanımızda bir RGB aydınlatmamız var. Bu kasa normal koşullarda sadece bir tane fanla geliyor. Bir tane fan. Bu bence kabul edilebilir bir şey değil. O yüzden Cougar'ı kasa her ne kadar güzel olsa da burada eleştiriyorum abi. Çünkü fiyatı rakiplerine göre uygun değil. Haliyle İncehesap dedi ki bu kasayı bir tane fanla göndermek olmaz. Ön tarafında arkadaşlar iki tane Hyper serisi fan mevcut. Bilginiz olsun. Yani toplamda 3 tane fanla beraber sistemimizi soğutuyoruz. Kasanın ön tarafında şurada bir tane tuşumuz var. Buna bastığınız zaman RGB aydınlatmalarınız tek tek değişiyor arkadaşlar. Güzel yapmışlar. Kasanın görünümünü ben sevdim açıkçası. Bayağı hoş duruyor. Farklı farklı böyle renk efektlerini kullanabilirsiniz. RGB'de gene bırakalım biz. Son olarak kasanın içerisinde 600 Watt 80 Plus sertifikasına sahip %86 verimlilikle çalışan Cougar'ın PSU'su bulunuyor arkadaşlar. Yani şöyle genel bir baktığınız zaman etrafa güvenmediğimiz, kafamıza takılan bir soru işareti bulunan parça kullanmamaya çalıştık. Fiyat zaten şu günkü koşullarda piyasanın en iyi sistemlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Doların 18 olmasına rağmen İncehesap'ı bayağı zorladığımızı düşünüyorum. O yüzden vermiş oldukları destekler için de kendilerine teşekkür etmek lazım. Ve dostlar geldik Forza Horizon 5 ile ilk oyun performansımızı gerçekleştireceğiz. Temperli camımız her zaman olduğu gibi kapalı. Şunu söylemem gerekiyor. Bu ekran kartımız 2K performansına cuk oturan serilerden bir tanesi. Tıpkı 3070 Ti ve 3070'te olduğu gibi. O yüzden hardcore bir FPS oyuncusu değilseniz, ben binlerce FPS alacağım, çözünürlüğü düşüreceğim demiyorsanız bu kartları arkadaşlar 2K monitörden aşağı oynamanızı ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Ben de testleri bu şekilde yapacağım. 2K ultra ayarlarla Forza ile başlıyoruz. Sol taraftan Afterburner'daki bütün değerlerimi lütfen takip etmeyi unutmayın. İlk başladığım şu değerler çok iyi. Bakın iyi demiyorum. Çok iyi. Anlık olarak 138 Watt güç tüketerek 2K ultra ayarlarda 100 FPS civarı bir performansla başladık. En altta ise GPU fan speed kısmımız var. Ekran kartı sıcaklıkları ısınmaya başladıkça RPM de artıyor. Şu an %53'te dönüyorlar mesela. Ben bunları zaten size şeffaf olarak her zaman gösteriyorum biliyorsunuz. Forza Horizon 5'i de ben çok sevdim. Yani 4 de evet aynısı diyorlar. Benzerlik çok benziyor evet. Ama mantıken yeni eklenen araçlar, fizik motorların daha güçlendirilmesi, araçların daha iyileştirilmesi falan benim çok hoşuma gitti. Online senaryoları da beğendim. Almayan arkadaşlar varsa inşallah alabilirler. Fiyatlar biraz Steam'de arttı ama ne yapacağız bilmiyorum ya. Steam'de uyandı artık. Eskisi gibi değil. Türkiye'ye ne güzel özel fiyatlandırmalar falan oluyordu. Aga be. Şöyle sürmek daha güzel ya. Bana daha çok böyle yüzüne yüzüne geliyor yol. Hissiyatı daha iyi oluyor. Corvette de değiştirmem lazım ya. Şey yok. Basmıyor. 246 ne abi? 400'lere çıkıyoruz diğer araçlarla. Valorant çok oynandığından dolayı yine ekleme özen gösteriyorum biliyorsunuz. 2K ultra ayarlarda performanslarımıza bakacağız değerli dostlar. Yalnız ortalık karışık. Yapma bunu. Bak gene abi sağlı sollu nasıl denk geliyorsunuz ya? Birbirinize denk gelin, ben size vurayım. Böyle bir salaklık olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha şöyle ya. Anlık olarak şu anda 500 civarı bir FPS alıyoruz. Yani çok tatmin edici seviyelerde. Kafama geldi. Kafama geldi. Ama yine karşılığını aldı. İki öldürme kaldı herhalde. Bir öldürme kaldı. Ve finish. Yani Doom Eternal'ı severim. Güzel. Evet ama merminiz bittiği zaman arkadaşlar maalesef haşırt yani. Benim şimdi acilen mermi bulmam lazım birkaç tane. Nalet bir adam gelecek şimdi. Onu geçmek de o kadar zor ki. Gerçekten o kadar zor ki. Beni deli ediyor. Bak şimdi. Açılsam açıl. Bu değil. <laughs> Tabii ki bu değil. Şimdi gelecek arkadaştan bahsediyorum. Heh, bak çıktı. Bir tane şey çıkartıyor herif. Bir bug'a girsen de keşke ben de oradan çok güzel bir oyun yapsam. Doom Eternal'ın stabilitesi mükemmel bir oyun. Onu söylemem lazım. Allah rızası için öl ya. Lütfen öl ya. Heh, kaldık mı? Abi ben ne yapacağım bunu ya? Mermi yok, bir şey yok. Yani nasıl keseceğim ben bunu şimdi? Vallahi bir tane mermi yok ya. Böyle de ölmez ki bu. 41 canım bıraktı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne yaptık? Fake mi attık adama? <laughs> Bir dur. Herif ölmüyor ya gerçekten. Ah, biz öldük. Ve Rainbow Six'teyiz değerli dostlar. Yine bir rehine kurtarma operasyonu yapacağız. Kesin burada bir arkadaş var. Yok. Bazen tam karşıma çıkıyor. 3 tane 4 tane birden böyle. Var mı? Yok. Rainbow Six'i severiz. Rainbow Extraction çıktı. Çok beni sarmadı. Ben oynamıyorum. Dışarıdan ambulans gidiyor. Allah yardım etsin ya. Bayağı acı bir şekilde. Neredesiniz abi? Kimse yoktur. Obo. Bekle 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 bekle. <laughs> Güzel uçtu. Anlık olarak 174 FPS alıyoruz. Render scaling %100'de. Biliyorsunuz ki Rainbow Six'te render scaling skalası var. Yani render'ı ekran kartının kaçını kullansın şeklinde bir render performansı çektiriyor. Ha, bulduk. Sen gel reis. Buradan çıkarız herhalde. <gasps> Lan kaç kişisiniz burada? Bir dakika, bir dakika. Silah yok elimde. <laughs> Far Cry 6. Olur olur. <laughs> Yeriz. Hey, hey. Hands up. Hey. Kalsana dayı ellerini yukarı. Bu oyun bir garip ya. Yani çok detay var ama <laughs> insanlar bot gibi davranıyor. Bak şimdi bak. Bak. <laughs> Adam yok oldu. Şimdi bu kaçan abi buraya gitti. Kayboldu. Ha, hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor. Kim vuruyor lan?
Oo, sen zapt değil misin abi? Bana araba lazım zaten gerçekten. Göreve gitmem gerekiyor. İyi oldu. Teşekkür ederim. Anlık olarak 84-85 FPS'e devam ediyor arkadaşlar. Far Cry birazcık grafiksel olarak ağır oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Ama yine değerlerimiz çok iyi. İşlem sıcaklığım 65, GPU sıcaklığım 58 derecelerde geziyor. Oo, burada ne var abi? Ne var burada? Kim geliyor? Şuradan bir atlı bir şey geliyor. <laughs> At çarptı. <laughs> Dur dur, benim at o benim. Gel. Yanlış ateş ettim, özür dilerim. <laughs> Çok garip şeyler oluyor ve çok hoşuma gidiyor. At nereye gitti? Aa. Ata yazık oldu. Apex Legends son oyun performansım olacak. Ultim gelmiş. Bekleyin abi beni. Pek de bir silah düşmedi ama. Kim var? Oo, herifte mor zırh var abi. Herifte mor zırh var abi. Eyvah eyvah. Yapma bunu be. Kötü oldu. Olsun, güzeldi. <laughs> Evet değerli dostlar, böylece bir sistem toplama rehberinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben sözümü tutmaya çalışıyorum her zaman. PC Hocası forumda arkadaşlarla yeri geliyor kavga ediyoruz. Yeri geliyor güzel şeyler konuşuyoruz. Bazen planda aksaklıklar oluşabiliyor ama bu tamamen bizle alakası yok. Lütfen bunu bilin. Mesela bir sistemle anlaşıyorum. Sistemin parçaları firmaya gelmemiş oluyor. Diyorlar ki arkadaşlar ürünler gecikti. O yüzden sistem çıkamıyoruz. Ben ise mahcup olmamaya çalışarak ortayı bulmaya çalışıyorum. Ama yemin ediyorum şundan emin olun ki ben de sizin kadar sistemleri uygun fiyatta çıkmaya, fiyat performans yapmaya ve son kullanıcıya her zaman faydası olacak şekilde cebinizde biraz daha para kalacak şekilde özelleştirmeye çalışıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Dikkat ederseniz parçalarımızı öldürmeden güzel bir fiyat performans sistem ortaya çıkarmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki sistem toplama rehberimiz yine yakında olacak. Bizi lütfen takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.